Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Model şirketimiz BERA. Bugün çok hareketliydi. Bir bakalım arkadaşlar. Ben bunu uzun zamandır takip etmiyordum. İki sene önce falan takip ettiğim bir şirketti. Öncelikle risk modellerine bakıyoruz. Edward Altman'ın Z-score modeline göre yatırımcı açısından yüksek risk içerdiğini bize işaret ediyor. Gordon Springate ve bizim hocaların modellemeleriyle de yatırımcı açısından risk içermediğini gösteriyor. Hemen aktiflerden değerlendirmeye başlayalım. Evet, toplam aktifler içerisinde nakit ve nakit benzerleri varlıkların yaklaşık bir önceki dönemki yüzde üç olan payı cari dönemde yüzde beş buçuğa artış kaydetmiş. Brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem yüzde beş buçuk olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde on bire artarken kısa vadeli borçların içerisinde nakit oranı bir önceki dönem yüzde altıdan cari dönemde yüzde on dörde artış kaydetmiş. Ticari satışlarının içerisinde nakit oranı yüzde sekizden yüzde on bire artış kaydetmiş. Tabii biz bu nakit ve nakit benzerleri varlıkların esas faaliyetten yaratılmasına dikkat edeceğiz. Ticari alacaklarına bak bakıyoruz. Yaklaşık bir önceki dönem yüzde yirmi sekiz buçuk paya sahip olan ticari alacaklar cari dönemde yüzde yirmi sekize gerilemiş. Brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem yüzde elli sekiz olan payı cari dönemde yüzde elli üçe azalmış. Stoklarına bakıyoruz. Toplam aktifler içerisinde bir önceki dönem yüzde yaklaşık altı olan payı cari dönemde yüzde dokuz buçuğa artarken brüt işletme sermayesi içerisinde yaklaşık yüzde on iki olan bir önceki dönemki payı cari dönemde yüzde on sekize bir artış kaydetmiş. Gayri safi işletme sermayesine bakıyoruz. Toplam aktifler içerisinde yaklaşık bir önceki dönem yüzde kırk dokuz paya sahipken cari dönemde yüzde elli iki buçuğa artış sağlamış. Toplam sabit kıymetler içerisinde bir önceki dönem yüzde doksan beş olan payı da cari dönemde yüzde yüz on buçuğa artmış.
Evet, e, yapılmakta olan yatırımlara e, katkılar sağlamış, bir takım e, maddi duran varlık satışları söz konusu, maddi varlık alışları da gerçekleşmiş. Toplam sabit kıymetlere baktığımızda bir önceki dönem yüzde elli bir olan payı cari dönemde yüzde kırk yedi buçuğa azalmış. Cari fiyatlarla yüzde kırk oranında yüz otuz beş milyon sekiz yüz altmış üç milyon iktisadi varlık artışı sağlamış. Bu iktisadi varlık edinimi yüzde altmış yedi yabancı, yüzde altmış sekiz, yaklaşık yüzde altmış sekiz oranında yabancı kaynaklarla, yüzde otuz ikide öz kaynaklarıyla finanse edilmiş. Evet, borçlar tablosuna baktığımızda cari dönemde toplam kaynaklar içerisinde kısa vadeli borçların payı azalırken uzun vadeli borçlarının payının arttığı görülmekte. Ve net borçları da kısmen azalmış, toplam kaynaklar içerisinde yine öz varlıklar kısmen artış kaydetmiş. Bu finansman yapısındaki değişikliği daha kapsamlı tanımlayacak olursak, öncelikle yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. Ee, yabancı para varlıkları da yabancı para yükümlülükleri de azalmış. Fakat net yabancı para pozisyonu fazlası artış kaydetmiş bir önceki döneme göre. Hem de belirgin ve yüksek oranda birebir bir yabancı para pozisyon fazlalığını sağlamış. Finansmanda öz kaynağın katkısı yaklaşık yüzde üç kısmen artarken borçların payı da yüzde yaklaşık bir buçuk kısmen azalmış. Öz kaynaklarıyla borçlarını karşılama oranı yüzde dört buçuk artış sağlarken brüt işletme sermayesi yüzde üç yüz yirmi dokuz buçuk artış sağlamış. Ve net finansal borçları yüzde dört azalmış. Döviz pozisyon fazlası yüzde iki yüz on üç buçuk artış kaydederken ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansı yüzde altı buçuk olarak gerçekleşmiş.
Hemen öz kaynaklarına bakıyoruz. Evet, e, toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payı hızlı ve yüksek oranda artmış, devamlı sermaye belirgin düzeyde artış kaydetmiş, kümülatif karlılık e, kısmen artış sağlamış fakat öz sermaye karlılığı çok hızlı ve yüksek oranda artış kaydetmiş. Bu öz sermaye karlılığının belirgin düzeyde artışını daha kapsamlı kaynağını bakalım. Evet, katkı payı yüzdesi yüzde yirmi buçuktan yüzde yirmi yedi buçuğa belirgin şekilde artış kaydetmiş. Aktif karlılığı elli ikiden elli iki olarak sabit kalmış. Aktif karlılığında bir değişiklik olmamış. Yalnız borç maliyeti yüzde yaklaşık yetmiş dörtten yüzde otuz beşe azalması, katkı payı yüzdesinin belirgin düzeyde artışı, aktif karlılığı stabil kalsa da öz sermaye karlılığının yüksek oranda artışının ana kaynağı oluşturmuş. Toplam öz kaynakların yüzde on dokuz buçuğunu ödenmiş sermaye, on dört, otuz beş, kırk dokuz, elli, elli bir, yüzde elli bir oranında da iç sermaye yaratımı, geçmiş yılların karları, net dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçe karları teşkil etmekte. Gelir tablosuna baktığımızda satışların maliyetinin kısmen azaldığını, faaliyet giderlerinin hızlı oranda yükseldiğini, finansman giderlerinin de hızlı oranda azaldığını görüyoruz. Ve toplam gelirler içerisinde esas faaliyet kar payı azalırken dönem kar payı artış kaydetmiş. Kısaca gözden geçirecek olursak toplam maliyetler yüzde seksenden yüzde yetmiş sekiz buçuğa azalması nedeniyle gayri safi karı yüzde yirmiden yüzde yirmi bir buçuğa artış kaydetmiş. Faaliyet giderlerinin eksi yüzde on birden artı yüzde üç buçuğa artışı, hızlı ve yüksek oranda artışı, esas faaliyet karlılığı yüzde otuz birden yüzde on sekize azalma, e, azalmış. Fakat e, faaliyet giderlerinin hızlı ve yüksek oranda artışı esas faaliyet karlılığını da baskı altına almış.
Evet, bir önceki döneme göre yüzde yüz yetmiş artış kaydetmiş faaliyet giderleri. Dolayısıyla esas faaliyet karını baskı altına almış ve gerilemesine neden olmuş. Finansman giderlerinin yüzde otuz buçuktan yüzde ona azalması sebebiyle de e, tabii yani nedeniyle olumlu bir katkı, vergi öncesi karlılığı yüzde birden yüzde on ikiye artış kaydetmiş. Yani vergi öncesi karlılığının artışının ana kaynağı da finansman giderlerinin hızlı oranda azalmasından kaynaklanmakta. Nakit akışına, paranın rotasına bakmadan önce bizim için önemli olan kar oranlarına bakalım. yüzde yüz kırk altı cari dönemdeki kar muhafazakarlığıyla işletmenin kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih ettiğini görüyoruz. Mali rentabilitesi yüzde iki bin doksan dört buçuk artış kaydetmiş. Efektif kar yüzde iki bin yüz elli üç artarken vergi öncesi karlılığı yüzde bin dokuz yüz altmış üç artış kaydetmiş. Bunlar son derece yüksek oranlar. Ekonomik rentabilite yüzde altı buçukla sınırlı kalırken faiz vergi öncesi karlılığı yüzde kırk dokuz buçuk yaklaşık artış kaydetmiş. Birikmeli karlılık yüzde seksen altı buçuk artarken ne yazık ki faaliyet karlılığı yüzde kırk üç oranında azalmış. İşletme verimliliği yüzde iki bin doksan dört buçuk artış sağla-, sağlamış. Fakat personel sayısı son derece az. Holding'in. Nakit akışına bakıyoruz. İşletme faaliyetinden net nakit girişinin dönem sonu nakit e, artış oranı yüzde iki yüz elli altı. Gayet güzel bir oran. Esas faaliyetten net nakit girişi yüzde doksan sekiz buçuk, yüzde yüze yakın, gayet güzel oran. Evet, e, gelir tablosuna ve kasasına giren hemen hemen aynı. Evet, şirket doğru, e, esas faaliyetten e, gördük yüzde doksan sekiz buçuk artış var. E, şirket işletme faaliyetinden otuz üç milyon yedi yüz altmış üç bin nakit oluşturmasına karşın iki bin yirmi bir yılında, yani cari dönemde nakit ve nakit benzerleri varlıkları on üç milyon, on üç, evet, on üç yüz yetmiş dörde altı yüz bir T L artış kaydetmiş.
Yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranı yüzde yüzün altında kalması sebebiyle işletmenin mevcut kapasiteni korumak ya da artırmak için bir takım yatırımlara gittiğini görüyoruz. Bu yatırımlardan dolayı da otuz dört virgül beş yüz sekiz T L nakit açığı vermiş. Finansman faaliyetlerinden nakit girişi yüzde doksan sekiz yüzde yüze aşmamış, yakın, gayet güzel. Vergi öncesi dönem karı da yüzde doksan sekiz artış kaydetmiş. Bu da son derece olumlu. Güzel bir finansal. Fon kaynak kullanımına bakıyoruz. Fonların yüzde otuz dokuzluk kısmını faaliyetlerinden elde ediyor. Bunun yüzde otuz dörtlük ağırlıkla uzun vadeli borçların artışı ana kaynak oluştururken yüzde elli yedi buçuk ağırlıkla da gayri safi işletme sermayesinin artışı ana kaynak oluşturmuş. Net işletme sermayesi yüzde kırk iki oranında artış göstermiş. Reel satışlarına baktığımızda yurt dışı ihracat gelirleri yüzde altmış üçten yüzde elli ikiye gerilerken yurt içi reel satışlar yüzde otuz sekiz buçuk artış göstermiş. Hemen göstergelere bakalım. Evet, likidite oranı düşük de olsa artış eğiliminde, faaliyet oranları vasatın üstünde, fon yaratma, kaynak yaratma son derece olumlu ve belirgin artışlar sağlamış. Etkinlik oranları vasatın üzerinde. E, işletme varlık büyümesi dışında ve öz kaynak büyümesi dışında kar ve satış büyümesi cari fiyatlarla ve reel fiyatlarla büyümüş. Karlılık oranları da son derece olumlu. Faiz vergi öncesi karın satışlara oranı ve faiz amortisman vergi öncesi karın satışlara oranı dışında. Evet, bu veriler doğrultusunda hissenin olması gereken fiyatı arkadaşlar biraz önce yaptım. E, günü on lira on sıfır dokuz T L'den e, kapanarak fiyatlanmış. Yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanması sonucunda temettü kapitalizasyon yöntemiyle olması gereken fiyatı yaklaşık kırk beş T L olarak hesaplanmakta.
İndirgenmiş nakit akım modeli yöntemiyle de kırk üç buçuk lira olması gereken fiyatı hesaplanmakta ama burada sistem bize e, dikkatimizi çekiyor, bize uyarı veriyor. Bu beta istikrarlı bir firma için yüksek diyor. Bakıyoruz, evet bir doksan yedi. İşte bunu TradingView'den alıyorum ben. bir doksan yedi gerçekten yüksek bir beta oranı. Doğru mudur bilemiyorum. İşte bunları bizim, benim kendimin hesaplamam lazım. Hazır var diye bir de bundan kendimi uğraştırmadım ama böyle bir takım şüpheler ortaya çıkıyor. Ee, son derece mükemmel arkadaşlar. İki sene önce bu kağıt iki liralardan bir, bir buçuk lira, bir buçuk iki lira arasında işlem yapıyordu. O zamandan dikkatimi çekiyordu. Şöyle ki dikkatimi çekiyordu. Çok hızlı e, işlemler, volatilitesi çok e, yüksekti. Bir aşağıya bir yukarıya. Bazen tavan tavan, bazen taban taban gidiyordu. Yani bir takım spekülatif hareketlere de açıktı o dönemde. Fakat ben bunu unutmuşum, gözden kaçırmışım. Evet, ederinin altında işlem gören ve finansal olarak şık duran bir şirket. Evet arkadaşlar, başka bir model şirkette yine sizlerle birlikte olmak üzere. Şimdiden herkese iyi haftalar diliyorum.